Merhaba sevgili dinleyenler. Bu bölümde sizlere idioms yani deyimler olarak bildiğimiz ve günlük hayatta çok da kullanılan kelime gruplarından söz etmek istiyorum. Atasözlerinin ardından deyimleri anlatmadan, yani deyimlerden söz etmeden geçmek olmazdı. Çünkü atasözleri ve deyimler birbirini tamamlayan, günlük hayatta insanın ifadelerini zenginleştiren, dile zenginlik katan bir takım ifadeler. Özellikle atasözlerini incelerken Türk atasözleriyle pek çok atasözünün paralellik gösterdiğini, hemen hemen aynı anlama geldiğini görmüş olduk. Şimdi deyimlere gelince deyimlerde oldukça farklı ifadeler göreceğiz. Çünkü biraz dilin yapısıyla alakalı, kelimelerin bir araya gelmesiyle alakalı veya o dilin başka dillerden etkilenmesi, esinlenmesiyle alakalı bir durum olduğu için belki de çok fazla ortak deyim bulamayacağız. Ama anlam olarak özellikle Türkçe ifade etmek istediğimiz bir takım kalıpları, düşünceleri İngilizce'de, özellikle Amerikan İngilizcesinde bir deyim vasıtasıyla nasıl kullanabiliriz? Dilimizi nasıl zenginleştirebiliriz? Anlatımımızı nasıl daha etkili hale getirebiliriz sorusuna da böylelikle cevap bulmaya çalışacağız bu bölümde. Evet, her zaman olduğu gibi yine alfabetik sırayla gidiyorum ben. Act of God, insan gücünün ötesindeki hadiselere verilen bir tanım. Deprem, yanardağ patlaması, fırtına gibi durumlarda kullanılıyormuş. Act of God. Ad hoc, özel bir amaç için kurulmuş bir şey. Örnek, we need an ad hoc committee to handle this problem. Ad hoc. Alma mater, mezun olunan okul ya da üniversite anlamına gelen bir ifade. Alma mater. Apple of one's eye, gözümün nuru, gözümün bebeği, en sevdiğim kişi, hayvan vesaire anlamlarında kullanılan bir deyim. Apple of one's eye. Beat around the bush, havanda su dövmek, boşa konuşmak, mevzuyu uzatmak anlamlarına gelen bir ifade. Beat around the bush. Bona fide, genuine, orijinal, gerçek anlamına gelir. Bona fide. Break the ice, ortamı yumuşatmak. Özellikle yeni tanışan bir grup insanın özellikle iş ortamlarında icebreaker diye olarak bilinen de bir uygulama vardır. İnsanlar ilk bir araya geldiklerinde böyle ortamı yumuşatmak, insanların birbirine kaynaşması için bazı aktiviteler, eğlenceler düzenlenir. Break the ice yine bu anlamda ortamı yumuşatmak. By the book, kitabına uygun, müfredata uygun, yani yasal olarak yapacağımız işlemler anlamında kullanılabiliyor. By the book. Chill out, sakinleş, chill out. Clean slate, yeni bir başlangıç. Özellikle tebeşir ve kara tahta zamanlarından kalma bir deyim olduğu söyleniyor. Clean slate. Come out of the closet, gizlenen bir gerçeği herkese duyurmak. Come out of the closet.
Creme de la creme, best of the best of the best, Fransızcadan İngilizceye geçmiş bir tabir. Creme de la creme. De facto, Türkçe'de de bizim aslında duyduğumuz, artık kullanmaya başladığımız bir ifade olmaya başladı. Yazılı olmayıp uygulanan kanunlar. Mesela bir kimsenin herhangi bir seçim olmadan kendini lider olarak görmesi, lider gibi hareket etmesi de facto lider anlamında kullanılıyor de facto. Dejavu yine Fransızcadan geçmiş bir deyim, ifade. Already seen anlamındaymış. Daha önce gördüğümüz, sanki daha önce yaşamış olduğumuz bir şey anlamına geliyor. Dejavu. Don't even go there. Sözünü bile etme, hayalini bile kurma. Don't even go there. Draw the line. Araya çizgi çekmek, sınır koymak. Draw the line. 11th hour. Son dakika. Yani bir hadise neticelenmek üzereyken son dakikada gelip bir şey yapılması gibi. Eureka, Eureka diye yazılan aslında Yunanca'dan geçen bir kelime. I have found it anlamında. Böyle bir nida anlamında. Eureka, I found it. Buldum. First come, first served. İlk giren ilk çıkar anlamında. Genellikle bu işletmelerde veya işte diyelim ki gittiğiniz bir devlet kuruluşunda first come first serve. Hani sıraya girdiğinizde ilk gelen ilk çıkar, ilk önce ona servis verilir, hizmet verilir anlamında kullanılabilir. Ghost town, hayalet şehir. Amerika'da özellikle terk edilmiş kasabaları anlatan bir tabir. Ghost town özellikle batıya göç gerçekleştiğinde pek çok kasabayı insanlar terk edip gidiyorlar. O dönemde çok fazla hayalet şehir ortaya çıkıyor Amerika'da. Gringo, Latin Amerikalıların, Kuzey Amerikalılar özellikle ABD'de yaşayan insanlar için kullandıkları bir tabir. Gringo. Loco parentis, Latinceden geçen anne baba gibi sorumlulukları olan geçici velayet anlamına gelen bir ifade. Loco parentis. In memoriam, anısına anlamına gelen yine Latinceden geçmiş bir ifade. In memoriam. Bir de İngilizce'de, özellikle Amerikan İngilizcesinde, Amerika'da çokça kullanılan herhangi bir şahsın ismini vermek istemediklerinde böyle çok insanların gerçek hayatta karşılaşmadığı bir isim olan John Doe veya Jane Doe isimleri, sahte isimler örnek verilmesi durumunda kullanılır. Özellikle mesela bir ehliyet, örnek bir ehliyet basacaklar. Burada Jane Doe ismini veya John Doe ismini çok kullanırlar. Herhangi bir insanın ismini kullanmak yerine. Keep fingers crossed. Cross haç kelimesinden geldiği için hani parmaklarını haç şeklinde yap, çapraz hale getir anlamında bir ifade. Anlamı bir şeyin olmasını ummak. Keep fingers crossed.
Kill two birds with one stone. Bir taşla iki kuş avlamak. Kill two birds with one stone. Knock on the wood. Yine bizim Türkçe'de çok kullandığımız tahtalara vur tabiri hemen hemen aynı anlamda kötü ruhları uzaklaştırmak için Amerikan İngilizcesinde çok kullanılan bir tabir. Knock on the wood. Live in an ivory tower. Fil dişi kulede yaşamak. Live in an ivory tower. Halktan kopuk, özellikle elit kesimler için kullanılan bir ifade. Make ends meet. Ayın sonunu denkleştirmek. Özellikle hani maddi olarak zorlanan insanların ay sonunu zor getirdim anlamında kullandıkları bir ifade. Make ends meet. Make my day. Birini çok mutlu etmek. Make my day. You made my day derler mesela. Hani beni çok mutlu ettin bugün. Hani günün en sevindirici haberi buydu gibisinden. Mea culpa Latince'de benim hatam anlamına gelen bir ifade. Özellikle Katolik inancında suçu üstlenmek olarak da kullanılabiliyormuş. Mea culpa. Mind your P's and Q's. Bu da özellikle İngilizceyi yazmayı öğrenen öğrenciler P ve Q harflerini çok karıştırırlar. Eski zamanlarda öğretmenliğin veya işte eğitimin ilk başladığı dönemlerde öğretmenin öğrencilerine söylediği bir hatırlatma, ikaz kelimesi veya kalıbı bir deyime, idiom'a dönüşmüş. Mind your P's and Q's, yani detaylara dikkat et. P'leri ve Q'leri birbirine karıştırma ifadesinden bir anlam teşkil edilmiş. Evet, isterseniz idiomları, deyimleri burada şimdilik bir ara verelim. Birinci bölümü burada neticelendirelim. İkinci bölümde tekrar bir araya gelelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.